Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Sahil Berra Başar. Kardeşimi getiriyorum buraya.
Evet, ne kadar zamandır geliyor?
Daha yeni başladı. Önceden başka bir kulüpteydi. Şimdi başka bir yer, buraya geldi.
Peki buradaki çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Buradaki çalışmaları iyi buluyorum. Ee, yani burada güzel bir ilgilenme var. Benim kardeşim de gelişmesi iyi yönde gidiyor.
Peki e, burada yapılan çalışmaları görüyorsunuz, spor yapıyorlar. Diğer velilere e, neler söylemek istersiniz? Buraya gelsen olur, gelmişsiniz. Sporun faydaları nelerdir?
Buranın faydaları hem çocuklar böyle bir sürü yeni arkadaşlar edinebiliyorlar. Evde oturmuyorlar. Ee, spor iyi bir şey. Herkesi bedenen, ruhen iyi etkiliyor. Ben herkese öneririm.
Peki e, Çamlık Futbol Kulübü'nü diğer velilere tavsiye eder misiniz?
Ederim. Buradaki ilgilenme olsun, e, hocalarımız olsun hepsi iyiler. Yani herkese öneriyorum burayı.